Nefes almak bayramdır mesela. Günün birinde soluksuz kalınca anlar insan. Görmenin nasıl bir bayram olduğunu karanlık öğretir. Sevmeninkini yalnızlık. Sızlamayan her organ, hele hele de burun direği bayramdır. Bayramdır elden ayaktan düşmemek, zihinden önce bedeni kaybetmemek, kurda kuşa yem olmayıp çok şükür, çok şükür bugün de gördük diyebilmek. Sevdiklerinle geçen her gün bayramdır. Küsmek, barışmak, ayrıyken kavuşmak, suskunken konuşmak bayramdır. Bir kitabı bitirebilmek, bir binayı bitirmek, bir okulu bitirmek, kabuslu bir rüyayı, kodeste ağır cezayı bitirmek bayramdır. En acıktığın anda dumanı tüten bir somunun köşesini bölmek, korktuğunda güvendiğine sarılabilmek, dara düştüğünde dost kapısını çalabilmek bayramdır. Bir sürpriz paketinden çıkan hediye, tatlı bir şekerlemede üstüne serilen battaniye, saçlarını müşfik bir sevgiyle okşayan anne bayramdır. Hiç aldatmamış, aldanmamış olmak bayram. Zorluklara tek başına göğüs gerebilmek, gerektiğinde haksızlığın üstüne yalın kılıç yürüyebilmek bayramdır. Yine eve asılan basma perdeler, alın teriyle kazanılmış ilk rızkın konuğu çerçeveler, yüklü bir borcun son taksiti ödenirken sıkılan eller bayramdır. Evde yalnızlığı noktalayan insan nefesi, akşam kapıda karşılayan yavuklu bu sesi, sevdalı bir elin tende gezmesi, nice adağın ardından çınlayan çocuk sesi bayramdır. Sonrasında gelen ilk diş bayramdır. İlk söz bayram, ilk adım, ilk yazı, ilk karne bayram. Güne, güne gülümseyerek başlamak bayramdır.
İyi ki yanımdasın. Bayram. Her şeyi sana borçluyum. Bayram. Hiç pişman değilim. Bayram. Evlatların mürüvvetini görebilmek, eve dolu bir torbayla gidebilmek, konu komşuyla yarenlik edebilmek, akşamları eskimeyen bir keyifle çay demleyebilmek bayramdır. Zamanı donduran eski fotoğraflara nedametsiz bakabilmek, altı çizilmiş eski kitapları aynı inançla okuyabilmek, yol arkadaşlarının yüzüne utanmadan bakabilmek bayramdır. Alnı açık yaşlanmak bayramdır. Ulu bir çınar gibi ayakta ölebilmek bayram. Bunların kadrini bilirseniz, kıymet bilmeyi öğrenirseniz her gününüz bayram olur. Meraklanmayın. Öyledir diye size deli demezler. Deseler de, deseler de böyle delilik bayram artığı günlerdeki nankör akıllılıktan evladır. Her gününüz, her gününüz bayram olsun. Eyvallah.